Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MecitLoL ve bugün sizlere A'dan Z'ye Jungle Hero'ları serisini başlatıyoruz. A'dan Z'ye LoL'de olan tüm hero'ları jungle'da oynayacağım beyler. Haberiniz olsun. Ee, istediğiniz hero'ları yorumlara yazarsanız sevinirim. Onlara öncelik tanımaya çalışırım. Alfabetik sırayla gideceğiz. Lose'larımı, win'lerimi alacağım. Kurallar şöyle. Win alana kadar o hero'yu değiştiremem. Tüm hero'ları oynamak zorundayım. Dereceli gireyim mi ya da girmeyeyim mi onu siz yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü dereceli girmek istemedim şu an. Trolleriz diye. Hani troll olur. Bazı insanlar beğenmeyebilir. Bazı insanlar beğenebilir o fikri. O yüzden dereceli girmek istemedim. Siz bana e, yorumlara yazarsanız dereceli girelim mi girmeyelim mi diye. Ben de ona göre hareket edeyim beyler. Şimdiden iyi seyirler.
İttirdim. İttirdi adam. Konuşamadım.
Bunlara dive.
Brand var ya. Zor olabilir o.
Tamam. Ay!
Oy Lux.
Tamam, flash'ını aldık, flash'ını aldık. Sorun yok. Sorun yok, sorun yok.
Bir jungle main olarak üst koridorda minyon yapmak çok stresli ya.
Wow.
<laughs>
<laughs> Yorucu.
Vallahi. Aynen. Geçen nişancı oynadım.
Eş orada.
Evet.
Udyr da gelmiş.
Full focus stres.
Kaçtım ben buradan ya. Nereye kaçacaksın?
Nereye kaçan?
Ben buradayım, tutmayın.
Sen sağ sol sağ sol biraz manyak etti seni sanki. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Yani üç kere ileri geri yaptığını gördüm şurada. Olsun olsun.
Yaptım yaptım ya. O şey için. De, du, hani bana atlayacak mı atlamayacak mı, görüşü var mı yok mu çözemedim.
<chuckles> Aynen.
Adamın kesin ultisini bozdum en azından Q'yla. Bunları keseriz bu arada.
<laughs> Ben bunları bully'liyorum burada.
Tabii tabii.
Ulti atacak, uzaklaştım.
Wow. Bayıldı bayıldı.
Hocam onu hiç kovalamakla uğraşmıyorum. Minyon alıyorum ben.
Zaten
O a ona şeyim yok ama dur bakayım.
hiçbir şey yapamaz o bana.
Hah.
Kuşlayalım sana şuraya.
Tamam. Manam yok ya.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Ultisinin cooldown'u bitti galiba, yanlış anlama.
He.
Hortlağın pençesini bir aktifleştireyim. Teşekkür ederim. Kalkanımı alayım. Sağ olasın.
Ya sen ne yapıyorsun Riven, ne yapıyorsun? <laughs> Bir şeyler deniyor ama.
Ben biraz tilt ettim onu ya. Yazık çocuğa.
Report jungle.
iki K para var.
<laughs> Report jungle no brain yazıyor.
Adam ama yeteneklerin hiçbirini tutturamadı ya. Yani <chuckles>
Bu arada Udyr biraz vuruyor.
Bu arada Riven'ın bana karşı yapabileceği bir oyun var. Yani çok Poppy
Hayır.
Nasıl yani abi?
Dur söyleyeceğim. Ha, şu Akali'ye bir daha geleyim.
Merhaba Akali. Nice flash.
Eee, Kata'yı size kovalıyoruz.
Sorun yok.
Ben şöyle geliyorum.
Udyr de size kovalanıyor. Öyle bir yerden geliyorum ki adamları ikiye ayırdım.
Evet, kata
A, bana nasıl kaldı lan?
Güzel, çok iyi.
Bami'nin eline kaldı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha gel.
A, orada birileri daha var.
Öldü.
Pıt. Onu da aldım.
Nice.
<laughs> Yemin ediyorum.
<laughs> Eşi, eşi de keseriz, eşi de keseriz.
Ona gel ona ona gelmeyeyim artık.
<laughs>
İşim var üst koridorda.
Aa, o da öldü. Nice. Aa, Brand, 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 Brand.
İyi, gün ateşi bitti. Hocam harita rotasyonu. Bu oyun harita rotasyonu.
Bu oyun tamamen harita rotasyonuyla alakalı.
Aynen öyle.
Oh. Lan Lux.
<laughs>
Niye çalıyorsun göt Lux?
Bre. A, çok ayıp. Yani morali bozulmuştur. Neyse proxy yapayım. Hazır Bami'nin alevi var. Ben oraya gelmiyorum ama.
Öldüler zaten.
Ölmeyeyim.
Oğlum bu oyun
Akali, aptal Akali bana sektirdi.
bu oyun çok kolay oldu. Bir maç daha atalım bence böyle.
Evet, biraz kolay oldu ya. Bu Aatrox.
Diğer maç lose'larsak bunu atarız. <chuckles>
<laughs>
Tamam şöyle hayır. Şimdi Ahri'ye geçecek zaten hani.
Aynen. Şey var çünkü. Bu challenge'ın challenge'ın olayı win aldığında hero değiştirebilirsin.
E, win aldığı sürece.
Win almazsan hero değiştiremezsin. Kuralı bu.
Öyle mi? O!
Eş ama ultisini ben flash'ımı kullandı.
Aa, F F attılar.
Atarlar ya.
Ya.
Skoru alayım. Aldım.
<laughs>
<laughs> Lord Love. Tamam ben. Aha. Çok iyi. Bana nasıl kaldı hiçbir fikrim yok bu arada. Nice. <laughs> Ahri jungle'la early'de double kill mükemmel.
Eee, Camille sıçra da attı. Ben bunu keseceğim birazdan. Neyse dönsün üstüne salayım.
Aşk dikkat.
Eee, ışınlanım var. Geliyorum ölme. Oynadık orayı oynadık gel gel.
Ölmedim. Aa, Viego'yu ki...
Öyle bir oyun yok öyle bir oyun yok gel gel. Al ejderi de alalım.
Nice.
Benim üst koridor kalın ya.
<laughs> Müthiş oldu bu
Abi iyi tipi. Helal.
Şimdi top'a gidiyorum görüşürüz.
arada.
Ultim var yine atarım duruma göre. Bizim çocuğu kurtarmaya falan. Kurtardım Azir'i.
Aha öldü.
Uf.
O benim hasarım ne öyle?
Yalnız yine clutch player'ı öldürtmedim Azir'i.
<laughs> Evet evet. Benim de hasarım çok fazla. O neymiş öyle? Gerizekalı. <laughs>
İyi artık E'ler, E'ler tutuyor.
Tutuyor tutuyor ya. Gel Geldim geldim oraya.
Tamam sal.
Çok güzel ulti be. Helal. Allah'tan nişancımız iyi.
Tüh.
Seni toksikleyeyim biraz. <chuckles> Neyse kuleyi aldık Word. Biz bayağı
Kuleyi
Word word word.
öndeyiz ya.
de aldık, ejderi de aldık.
<unintelligible> Ben tryhard'ım ya. Hiçbir skor da vermek istemiyorum
<laughs>
Fark ettim, fark ettim evet.
adamlara. Şuraya bir kontrol totemi alayım.
Benim ghost'um var, ultim yok.
Nereye geliyorsun lan? Kardeş hayırdır?
Öldü.
Öyle, öyle bir, öyle bir geliş mi var?
<laughs> Biraz garip geldi. <laughs> Yürüdüm oraya.
Ultim var, gerekirse atarım. Gerek yok herhalde ulti atmama.
Yok.
O Syndra'ya refleks vermeyeyim dedim. Syndra çok bozuk çağır ya. Yine vurur çünkü.
Ya ne kadar geri düşse de vurur evet o ya. Biraz salak çar.
Ee, Viego geliyor, dikkat edin. Ona yardıma gerek yok herhalde ya. Nice.
Öldü öldü temiz.
Sen on sıfır beş oldun, iyi kal.
Ejderha alalım.
<laughs> on sıfır beş oldum harbiden.
Aynen. Güzel. Ejder alın kızlar.
Alalım.
Gerekirse ultiyle gelirim. Hiç
<laughs> Tek
Dodge
bana gerek yok.
at tek attım bu arada.
Machine. Dodge Machine.
Nice. <laughs> Ahri Jungle'la on iki sıfır beş oynuyor. <laughs> Şu an ne kadar eğlendiğimi anlayamazsınız bile yani.
Oğlum Azir beni trolledi lan.
Allah kule.
Kek.
Ah! Nice. Ölmedin aşkım, ölmedin.
Aa, ulti attı.
Aynen şu an, şu an ölmedi aynen. Seni de aldı o.
Ultimate dibindeymiş.
Nereye aldı beni? Çok vuruyorum ben.
Ah lan.
İnanılmaz fazla vuruyorum.
Adam, adam için üzüldüm. Adamın alamamasına üzüldüm bu arada.
<laughs>
<laughs>
Ah lan diye.
Oo.
Ben de güçlü dediğim her defa için kendime teşekkür ederim.
Ben Brand'e Oy.
Bak şimdi. Pentam var. Öl.
Ulti attım, ölmezsin. Ultim niye bozuldu lan benim oha.
Ya penta.
ikide iki.
Ama alamadın ki.
Güzel.
Alıyordum.
Bence sen onun pentasını çaldın. O ikide iki attı.
Yani bu arada ben zaten başlatmıştım.
Aynen aynen. Bence de.
Hayır, ilk ben aldım killleri. Ondan sonra Eylül ikide iki aldı.
Tamam da almamız, <laughs> almanın sebebi benim zaten.
Hadi be.
<laughs> Fight'ı ben başlattım.
Oy.
Neyse benim eşim kalındır. Bu da konu dışı.
Ahri Jungle güzeldi bu arada. <laughs> Bayağı sağlamdı yani.
L B'yi de kötü tutmak zor yani.
Bunlar bana invade atıyor.
Adam çok...
Aslında Z B değil de Xayah'a atıyormuş gibi oynasan daha rahat ederiz. Çünkü L B zaten çok bir manası yok.
Hı.
Aynen bunun gibi. Bak Xayah'a bir Q attın, skor aldık. G G.
Hı.
Allah seni kahretsin karma.
Var mı bura? Bu sahtesi değil mi?
Önüme çıktı maalesef.
Aynen.
Uy, double aldım.
V P.
Yo, burada olabilir.
Bana yardım ettik.
Bak.
Viego'ya gelsene direkt.
Bravo.
Nice.
Biliyorum.
Bana iki tane vursalar gebereceğim ya.
Ulan tutacağını düşünmedim. Yemin ediyorum düşünmedim tutacağını.
Güzel. Ah be oymuş.
Abi ve seni bilmiyorlar şu an.
Ölmedim de beni bilmiyorlar da yani adamlar. Asist aldım ama niye beni koşturmadı oyun?
Hayır.
Ah!
beş saniye.
Baby alalım bence direkt ya.
dört, üç.
Bu arada illa ultini beklemene gerek yok.
Geldim.
Adamlar çok öndeyken direkt üzerlerine koşabilirsin.
Ay.
Yavaşlattım. O gerçeği değil.
Ah be.
Aa gerçeğiymiş lan.
Flash'ı var.
W atmış lan. En azından Akali'ye Akali'ye bekledik.
Ben tutturdum da sıkıştık yani.
Keser herhalde. Oğlum kaçmasana, vur adamı.
<laughs> Ben hala alışamadım tankta diyor agresif oynar ben. <laughs> Hala o Soraka gibi oynuyorum. Ne oluyor be orada?
Aa, stun attı ya.
Onu alaydım keşke ben ama.
Uy combo. Combo yaptım.
Neyse.
Aha.
Bravo.
Aha, abi yalan atıyor.
<laughs> Neyse bir kuleye alalım biz buradan.
Oy. Lan.
Hay anasını satayım, her şeyi var. Tilt oldum iyice oyuna ya.
Bunu alırız.
Aa oyun gitti.
Mahvolmuşu var, o biraz sıkıntı ama alırız herhalde. Merkür'ün adamı var çok. Senin Q'ndan çok yemeyecek o yerse.
Ben şeyi kestim, L B'yi kestim.
Zaten.
Ben Viego'ya gidiyorum.
Ben öldüm. Ee, ulti kullandı L B maalesef.
Ih. Hemesim ol. Oy.
Şey, buna bir binecek mi?
O kendi kendine gidiyor ki.
Ben ileriye kesiyorum da.
Bayıldı. Nice. Ah be. Kestim Xayah'ı. Çok bilendim Xayah'a.
Viego orada.
Aa F F verdiler.
Aa, F F verdiler.
Güzel güzel. <laughs>
İyi iyi. Bu Akali şeyi bitmiş oldu en azından.
Akali jungle olayı bitmiş oldu.